Arkadaşlar sorumuzda parabolün parçaları çizilmiş fakat koordinat eksenleri silinmiş. Şimdi bunları çizmek için aşağıdaki bilgileri biliyormuşuz. Öncelikle P pozitif bir sayıymış, B'nin pozitif olduğunu, aynı zamanda B karenin A C'den küçük ya da eşit olduğunu biliyormuşuz. Şimdi koordinat eksenleri birim karelerin kenarları üzerine gelmek şartıyla kaç farklı koordinat sistemi çizebiliriz? Yani kaç farklı x ekseni ve y eksenini çizebileceğimizi bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar verilen görsele baktığımda ben burada parabolün kollarının aşağıya doğru olduğunu, e bu durumda x kareli terimin katsayısının yani a'nın sıfırdan küçük negatif değerli olduğunu biliyorum. Şimdi a'yı biliyorum. B değerimiz zaten pozitifti. O zaman A ve B'den faydalanarak tepe noktasının apsisine R demiş olursak arkadaşlar biz zaten R'nin eksi B bölü iki A'ya eşit olduğunu biliyorduk. O halde eksimizi koyalım. E, B'miz pozitif, A'mız sıfırdan küçük negatifse eksiler birbirini götürecek. Yani R'nin pozitif olduğunu anlayacağız. O zaman arkadaşlar burası pozitif taraf ise o zaman ancak y ekseninin sağ tarafında x'imiz pozitiftir. Dolayısıyla işte bu noktanın solunda y ekseni olmak durumunda. O zaman y eksenin gelebileceği bir, iki, üç, dört, beş farklı yerimiz olacak. Y için beş yerimiz vardır diyelim. Şimdi gelin bir de x ile ilgili yorum yapmaya çalışalım. Arkadaşlar buradaki veriye bakarsam B kare küçük eşit A C idi. Şimdi ben B'nin pozitif olduğunu biliyorsam arkadaşlar B kare de pozitif olacak. E bu durumda A C değeri bundan büyükse buranın da pozitif değerli olması gerekecek. Şimdi bu bize ne hatırlattı? Tabii ki diskriminantı. Çünkü ben delta'nın B kare eksi dört A C'ye eşit olduğunu biliyorum. O zaman gelin buradan B kare eksi dört A C'ye ulaşmaya çalışalım. Şimdi ben bu eşitsizlikte her tarafa eksi dört A C eklediğimde burası B kare eksi dört A C olurken toplama çıkarma yaptığımda eşitsizliğim yön değiştirmeyecektir. Sağ tarafta ise eksi üç A C'ye ulaşmış oluruz. Ki biz A C'nin kesinlikle pozitif olduğunu biliyorsak bunu eksi üç ile çarptığımda buranın negatif olduğunu, e bu durumda negatif bir şeyden küçük ya da eşitse B kare eksi dört A C'nin de kesinlikle negatif olup o zaman diskriminantın sıfırdan küçük olduğunu söyleyebilirim. E, deltamız sıfırdan küçükse bu parabolün x eksenini hiçbir şekilde kesmediğini biliyoruz. O zaman arkadaşlar bu parabolün kolları aşağıya doğru iken eğer x eksenimiz buralarda bir yerlerde olsaydı bu muhakkak x eksenini bu uzantılarda kesecekti. X eksenini hiçbir şekilde kesmemesi için işte bu tepe noktasının üzerinde olması gerekecek. O zaman bunun üzerinde x eksenimizde ya burası ya burası olacak. Dolayısıyla iki farklı seçeneğimiz olurken işte bunları çarparsak iki çarpı beşten on farklı koordinat sistemini çizebilmiş olacağız.